Uyuyan Güzel. Bir zamanlar bir türlü çocuğu olmayan bir kraliçe varmış. Günün birinde gölden çıkan bir balık dile gelmiş ve bir yıl içinde anne olacaksın demiş. Birkaç ay sonra kraliçe hamile kalmış ve güzeller güzeli bir kız çocuğu dünyaya gelmiş.
Getirmiş.
Kral ve kraliçe bunu kutlamak için büyük bir parti vermiş ve biri hariç
Kral
krallıktaki bütün perileri davet etmişler. Bütün periler bebeğe birer
hediye
hediye getirmiş. Kimi güzellik, kimi iyilik, kimi de bilgelik. Ana partiye çağrılmayan peri bir anda öfkeyle içeri girmiş. Benim de prensese bir hediyem var demiş. O
16.
16 yaşına basarken eline bir iğne batıp ölecek. Neyse ki perilerden bir tanesi laneti biraz hafifletmiş. Prenses ölmeyecek demiş. 100 yıl boyunca uyuyacak ve prensin öpücüğüyle uyanacak. Kralın emriyle ülkede
Ne?
ne kadar iğne varsa yok edilmiş. Prenses üzerindeki
La.
lanet
Lanetten.
Lanetten habersizce büyümüş ve çok güzel bir genç kız olmuş.
Prenses 16. yaş gününde sarayda dolaşıyormuş. Kuleye tırmanıp karşısına çıkan kapıyı açınca yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Ne yapıyorsunuz diye sormuş. İplik eğiriyorum. Haydi gel sen de
Dene.
dene demiş yaşlı kadın. Ancak iğnenin sivri ucu parmağına batmış ve prenses anında derin bir uykuya dalmış. Onunla birlikte sarayda yaşayan herkes aynı anda uyuyakalmış. Aradan günler, aylar, hatta yıllar geçmiş. Sarayın duvarlarının etrafını dikenli çalılar bürümüş.
Sarayın önünde geçenler lanetin etkisiyle uyuyan güzelin hikayesini hatırlar dururmuş. Aradan tam 100 yıl geçmiş. Günün birinde genç bir prens dikenli çalıların ardında ne olduğunu merak etmiş. Kapıya
Yaklaştıkça
yaklaştıkça çalılar prensin içeri girmesi için kenara çekilmişler. Prens gözlerine inanamamış. Saraydaki herkes horul horul uyuyormuş. Bütün sarayı gezip dolaşmış. Sonunda prensesini uyuduğu odaya varmış. Ne kadar da güzelmiş diyerek
eğilmiş.
eğilmiş ve prensesi öpüvermiş.
Prensin öpücüğü ile üzerindeki lanet kalkınca prenses hemen gözlerini açmış. Saraydaki herkes gibi kral ve kraliçe de onunla
Onunla
birlikte uyanmış.
Bir bir.
Birbirlerine bakıp esneyerek Anna da uyumuşuz demişler. Çok geçmeden görkemli bir düğünle evlenmiş ve uzun yıllar birlikte mutlu bir hayat sürmüşler.
Hikayenin adı neydi?
Uyuyan güzel.
Uyuyan güzel kim peki? Prenses mi?
Hı hı.
Prenses neden uyudu?
Çünkü yaşlı kadın orada ip örüyordu. Onu gel kızım dedi. Sonra eline iğne battı.
Prens tek başına mı uyudu prenses?
Hı hı.
Yoksa saraydaki herkes de uyudu mu?
Saraydaki herkes uyudu.
Ne kadar uyudular?
Prenses uyuyana kadar.
Ne kadar zaman geçti? Bir saat, 2 saat, yıllar mı?
Yıllar.
Sonra nasıl uyandı prenses?
Prens geldi, onu öptü, uyandı.
Sadece prenses mi uyandı?
Hayır.
Başka kim uyandı?
Saraydaki herkes.
Sonra ne oldu? Hikaye nasıl bitti?
Evlendiler. Sonra da mutlu mesut yaşadılar.
Sen bu hikayede en çok neyi sevdin?
Uyuyan güzel.
Uyuyan güzeli sevdin.